Gel. Gel yavrum gel. Gel bakalım gel. Kim? Dur oğlum, dur oğlum. Oğlum. Kaşık mı alacaksın? Al bakalım. Heh. At bunu içine gel. Para kalmadı. Halk arasında saksağan ve alakarga olarak bilinen bir kuş. Bir arkadaşımızın çocuğu küçük yavruyken kedinin ağzından almış. Yaralıydı. Biz işte getirdik burada tedavi etmeye çalıştık elimizden geldiği kadar. Ee, şu anda iyi, genel durumu iyileşti, büyüdü. Ee, bizden ayrılmıyor, gitmiyor. Aynı zamanda işletmemizin bir maskot haline geldi. Müşterilerimizin, özellikle çocukların çok ilgisini çekiyor. Ee, hayvanları sevmek lazım. Diyeceklerim bu kadar.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Al şurada dikin sen şurada. Heh. Gel. Gel. Gel dizime gel gel. Gel. Gel bak.